İyi akşamlar Hazar Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Markette evet bekliyor Onur Bey sizi. İçeriye almıyoruz zaten burada sorun yok.
Devri Süper Loto yirmi milyon bu akşam çekiliyor bu akşam.
Onur Bey nasılsınız? Şöyle önüne değme Cengiz mesafeyi. Biraz mesafeden koronavirüsü hakkında siz neler söylemek istersiniz? Nasıl önlemler alıyorsunuz?
Ama bir şey söylemek istemiyorum. Herkes ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum.
Hı hı.
Kolay gelsin. Siz de eve, eve gitseniz de ne dolanıyorsunuz buralarda?
Evde peki evde peki vakit nasıl geçiyor Onur Bey, Hazar Hanım?
İyi yazıyorum, gayet iyi geçiyor.
Nasılsınız Hazar Hanım?
Merhabalar, iyiyim, siz?
Teşekkürler. Neler söyleyeceksiniz koronavirüsüyle?
Söyleyecek bir şey yok. Görüşmek üzere.
Nasıl önlemler alıyorsunuz peki Hazar Hanım siz de?
Gördüğünüz gibi çıkmıyoruz dışarıya.
altmış beş yaşındakilere yapılanlarla ilgili de bir açıklamanız vardı.
Evet, iyi akşamlar. Kusura bakmayın.
Çok fazla göremediğimiz için hani şöyle sorular sormak istedik.
Evet, anlıyorum.
Maskesiz siz de alışveriş yaptınız hani.
İşe yaramadığını söylediler zaten. Her gece söylüyorlar.
Peki e, yakın arkadaşınız Serenay Hanım da Cem Yılmaz'la birlikte yaş farkı çok konuşuldu. Siz de bu konuya çok maruz kalmıştınız. Onun için neler söylemek istersiniz?
İyi akşamlar.
Alayım mı?
Görüşmek üzere. Hayır, hayır.
Teşekkür.